Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeleklerde kullanabileceğiniz kolay bir örgü modelinin yapılışını anlatacağım. Modelimize geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirim kısmını açarsanız yeni yüklediğim örgü videolarından anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Videolarıma yorumlarınızı da bekliyorum ayrıca. Şimdiden her birinize teşekkür ediyorum. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Zincir çekerek başlayacağız. 4, 5, 40 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 tane daha zincir çektim ve tığımın başına doladım. Hemen 3 zincir geri gelerek ikili trabzan yapıyorum. İlk sırada ikili trabzan yapacağız sadece. Sıra sonuna kadar trabzanlarımızı yapalım. Tığ numaram bu arada 3 numara ile yapıyorum arkadaşlar. Alize'nin Diva ipliğini kullanıyorum. Soran, merak eden arkadaşlarımız olursa söyleyelim istedim. Sırasıyla zincirlerin içerisine batarak trabzanlar oluşturuyoruz. Güzel, hoş görünen yelekler yapabilirsiniz. Şallar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yazlık örgüler yapabilirsiniz bu modelle, yazlık iplerle. Bebek yelekleri de olabilir. Böyle güzel bir örgü modeli. Sıra sonuna kadar trabzanları tamamlayıp dönüyorum. Sıra sonuna kadar trabzanlarımı yaptım. 40 tane trabzanımız var. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İlk baştaki yuvayı boş bırakıyorum. İkinciyi boş bırakıyorum. Üçüncü yuvanın üzerine ikili trabzan yapıyorum ve bu şekilde bir kutu oluşturmuş oluyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başına doladım. 1, 2 yuva atlıyorum. 3. yuva üzerine tekrar trabzan yapıyorum. Bu şekilde kutular oluşturacağız arkadaşlar. Arada 3 zincir çekiyorum. 2 yuva atlıyorum.
Üçüncü yuva üzerine trabzan yapıyorum. 2, 3 zincir, 2 tane yuva atla, 3. yuva üzerine trabzan yap. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. 3. sırada modelimizi yapmaya başlayacağız. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, son kutu için 3 tane zincir çektim. 1, 2 yuva atlıyorum ve buradan son kısımdan bu şekilde sonuncusunu da yapmış oluyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Döndüm ve ilk baştaki yuva üzerine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuva içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 2 ve şöyle 3. Baştaki zinciri de sayarsak 2 tane de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle 3 tane yapmış oldum. Şimdi aradaki kutuya batarak sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar tığımın başına ipimi doladım. Bir sonraki yuva içerisine üçlü trabzan yapıyorum. 3 1 2 3 tane zincir çektim. Tığımın başına aldım. 1 2 3. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Arada bir tane yuva atlayarak üzerlerine 3 tane ikili trabzan, 3 tane de ikili trabzan olarak devam edeceğiz. Aradaki yuvaya sık iğne ile batıyorum. Tığımın başına alıp bir sonraki yuva üzerine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Aynı yuva içerisine tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına aldım, bir sonraki. 3 zincir çekiyoruz arada.
1, 2, 3 zincir çektim. 3 tane trabzan yapıyorum. Tığımın başına aldım. Şöyle 1, 2 ve 3. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Aynı yuva içerisine üçlü trabzan yapıyoruz. Son kutu kaldı. Hemen son kutunun içerisine de aynı şekilde yapıp tamamlıyoruz. Bir üst sırayı da gösterelim. Şöyle 3. Bir tane zincir çektim. Hemen şu sırayı gösterelim. Bir tane zincir çektim, döndüm. Sık iğne içerisine battım. Kaydırma tekniğiyle geri geldim. Şöyle trabzanın tepesindeki yuvalara batarak kaydırma tekniğiyle geri geliyorum. En başta ortadaki yuvaya kadar geldim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı yere batarak buraya bir yuva hazırlıyorum. Araya 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir sonraki yapmış olduğumuz zincirin içerisine batıp sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip aynı yere batarak bir yuva oluşturuyorum. Bakın bu şekilde yuvalar oluşturacağız arkadaşlar. Daha sonra bu yuvaların içerisine de yine aynı şekilde iki tane böyle trabzan yapacağız üçlü olarak. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya batarak sık iğne ile birleştiriyorum. 3, 4 ve 5. Aynı yuva içerisine batıp, evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar yuvaları hazırladık. Şimdi üzerine aynı şekilde alttaki modelimizi uygulayacağız. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yuvanın içerisine batarak trabzan yapıyorum.
Altta yapmış olduğum gibi zincirden sonra 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve yuva içerisine batarak 3 tane trabzan yapıyorum. Şöyle 3 tane trabzan yaptık. Şimdi aradaki 5 zincirin içerisine batıp sık iğne ile sabitliyoruz. Burada zincir çekmiyoruz. Tığımızın üzerine ipimizi aldık ve trabzan yapmaya geçiyoruz. 3 zincir, tekrar trabzan. Evet arkadaşlar, harika bir model. Oldukça da kolay trabzan ve zincirden oluşan bir model. Yelekler için gayet güzel. Bu kısımlar ön kısma geliyor. Arada bir sıra yuva hazırladığımız için önü ve arkası olan bir model oluyor o yüzden. Bakın arka kısmı bu şekilde, ön kısmı da bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben sizler için devam edeceğim. Birkaç sıra daha yapayım ve son halini ütüleyip sizlerle paylaşayım. Evet arkadaşlar, 7 sıra daha yaptım ve modelimizin son hali bu şekilde oldu. Ben model çıkardığım için devam etmedim. Sizler bu modelle bebek yelekleri büyükler için de yapabilirsiniz. Büyük yeleklerde de yapabilirsiniz. Şal da güzel olur diye düşünüyorum. Son hal bu şekilde oldu. Kenarlarına da dilerseniz zincirle de geçip burayı düz bir şekilde de çıkabilirsiniz ama böyle bu şekilde de güzel bir görüntüsü var. Modeli yapacak, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.